Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte Outlast'in Insane modunu, evet en zor modunu speedrun yapacağız. Evet abi. Ee, çok istediniz yorumlarda vesaire hep böyle abi Insane modunu bir kere denesen ne olur? Bir dene bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Evet deneyeceğim abi. Yani herkesin tek attığı bu modda, herkesin değil galiba. Hani sadece bu Chris ana düşmanların e, sizlere bir hasarda öldürebileceğiniz bir modu oynayacağız. Ee, bakalım başımıza ne gelecek efendim. Bu arada normal e, sürelerle insane süreleri farklı olacak çünkü zaten mantıken insane'de düşmanlar daha hızlı koşuyor, daha hızlı yürüyor. Ee, oraya geç animasyonları falan ezberlediğimiz için, normale göre ezberlediğimiz için bir tık zorlayacak bizi ama zaten benim amacım rekor yapmak değil, en kısa sürede ölmeden run'ını yapıp bitirmek. Bu yani. Amacımız bu. Neyse çok uzatmadan new game, insane. Are you insane? Sen bir deli misin? Evet abi, acı çekmek için hazırım. Hadi bakalım başlasın efendim. Ee, ilk defa deneyeceğim dediğim gibi merak ediyorum. Acaba ne kadar etki edecek ee, benim skoruma, benim sürelerime efendim.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns are to blame for livestock behavior.
Zaten bakın sol üstte Türkçe bir şekilde checkpointleri görüyorsunuz. Heyecanlıyım.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Başımıza ne gelecek? Evet, zibilyon kere gördüğümüz açılış ekranı. Zibilyon kere gördüm.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Bakalım ne olacak? Evet, umarım videolardan, yayınlardan keyif alıyorsunuzdur sevgili dostlar.
Seems the aerofowl Park Services will be spraying for infestation of glass
Ben çok keyif alıyorum. Yani ee, bu ara gerçekten de destek şov yaptınız yani. Hepinize teşekkürler. yirmi beş K olduk neredeyse abone konusunda. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii Outlast dışında bazı farklı içerikleri koyduğum zaman hani algoritmaya girmiyor YouTube'da. O konuda biraz hani e, maalesef ki böyle ol- olacaktı biliyordum. Çünkü hani YouTube'da biliyorsunuz neyle e, ön plana çıkarsınız onun videosu daha çok ön plana çıkıyor. Ama sizlerden istediğim ne olur? Şu bildirimleri açın. Bildirimlere zile basıp tümüne basın ki diğer videolardan da haberiniz olsun. Hadi abi boş yapma. Çabuk çabuk çabuk, hızlı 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 hızlı. Piller al ki. Evet. Canlı yayında değilim. Yani videodayım. Anlamışsınız, anlamışsınızdır. Kameraya doğru konuşuyorum. <laughs> Bu arada canlı yayınlarda arkadaşlar sizlere bir haberim var. Testere serisini biliyorsunuzdur benim eski kanaldaki. Oradan gelen eski takipçiler de var bu kanala biliyorum. Ee, Twitch kanalımda Testere serisine başlıyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Bugün belki oynayabiliriz. yirmi beş Temmuz saat akşam sekizde. Bekliyoruz efendim. Başladım.
Bakalım ne olacak arkadaşlar. Güzel bir başlangıcımız yok mu? Bence var. Dediğim gibi süreler insane normal farklılık gösterecek. Dolayısıyla hani e, rekor olmayacak hiçbir şekilde. Amacımız ölmeden hızlı bir şekilde oyunu bitirmek. Ama speedrun da yapmak yani. Güzel. Güzel çıkışlar, güzel çıkışlar. Güzel çıkışlar. Bu arada beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram tayfun erkan kırk yedi. Oradan da sorularınızı yanıtlıyorum. Elimden geldiğince yorumlarınızı okuyorum efendim. D M'den attığınız, ulaştığınız sorular vesaire. Oradan bana oyunlarla ilgili herhangi bir sorunuz, görüşleriniz varsa, eleştiriniz bana Instagram'dan iletebilirsiniz. Tayfun Erkan kırk yedi. Nice. Ve tek attık, öldük abi. <laughs> Tek attı, öldü. And who are you then?
And who are you then? I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Guard your life son.
Guard your life, son. You have a calling.
Evet efendim, yine Deliler Hastanesi'nden devam ki. Bakalım insane modda başımıza gelecek. Bu arada save yapmadığı için şimdi fark ettim. Biliyorsunuz dediğim gibi videonun başında. Saving yok oyunda, checkpoint yok. Dolayısıyla save ederken oyunu biliyorsunuz şey oluyordu. Oyun takılıyordu. Şimdi daha böyle bir şey yok. Oyun takılmıyor çünkü saving yapmıyor. Ben de saving'e alışmışım. Tam o esnada mouse'u biraz daha sağ tarafı çeviriyorum falan böyle. <laughs> Valla nerede öleceğimi düşünüyorum. Ya aslında ben yani iyi gideceğimi düşünmüyorum. Çünkü hani Chris, Walrider vesaire tek attığı için hani Chris'in bize tek atma olasılığı çok yüksek. Kanalizasyon en büyük bence ee, sıkıntı. Onun dışında yani hepsini dodge'lasam bile, hareketleri dodge'lasam bile arkadaşlar, Şöyle bir sıkıntı olacak. Ee, hani oyunun sonuna doğru bu yer altına inmeden önce asansörden böyle hani böyle bir iki üç adım geri gidin. Orada şey vardı ya, Chris dar alanda size vuruyor. O kısımda dodge yapamazsak yüzde yüz orada öldük ya. Çünkü başka zorlayacak bir yer yok. Her şey olabilir. Bu e, dışarı çıkarken e, hani bir şeyin deliğin içinden geçiyoruz ya. Chris'in bize vurması gerekiyor. Orada da ölme şansımız var. Bakalım ne olacak. Peki burada ölme şansımız var mı? Yok. Burada sonuçta vurmuyor bize. Burada bize temas etmiyor. Kapı temas ediyor. Şöyle zıplayacağım abi. Tamamdır. O kadar saving'e alışmışım ki. Yani bu akıcılık bana göre değil gerçekten. Gerçekten bana göre değil yani. Çok hızlı açtı yalnız kapıyı. Arkadaşlar. Burada bize yetişecek gibi. Yetişir yetişir. Burada yetişir bize. Burada bize yetişecek. Bakayım. Yetişti. Çekil abi hemen. Evet. Yetişti abi. Wow. Hızlar bayağı etki ediyor. Hızlar bayağı etki ediyor abi. Hadi. Heh. Bir an böyle bir açmadı. Oyun hızı da değişti ya. Oyunun hızı da değişti yani. Ya tabii çok dramatik bir şey değil.
I'm sorry, my son.
Çok dramatik bir oynanışı etkilemiyor ama yine de düşmanların hızları vesaire arttırınca zorlanıyorsun.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
Çünkü ona göre alıştığımız için, o hıza göre alıştığımız için biz speedrun yapan insanlar için özellikle
There is so much yet for you to witness. Will you see it?
<clears throat> bunları çok alışamadık. Alışılmıyor.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Açılıyor mu? Yep.
Yine buralarda uyandık. Bu ara arkadaşlar bir de sağlık açısından da şunu belirtmek istiyorum. Gözümde, sol gözüm böyle bir e, kan çanağı oldu. Gözümü bir gün kaşıdım gece. Yattım, sonra bir baktım gözümü açamıyorum. Ve kan çanağı. Onunla da ilgili e, canlı yayınlarda da biraz ara verdim. Ama bugün yayını geçeceğim çünkü bugün yirmi beş Temmuz. Saat sekizde Twitch kanalında. Yayını geçeceğim. Biraz daha iyiyim şu an. Yani en azından görebiliyorum abi. Göz çok önemli ya. Buradan da sağlık konusunda sizleri uyaralım abi. Evet, süre şu an bayağı bir geç ama bizim amacımız dediğim gibi e, rekor kırmak, egale etmek değil. Amaç abi bu modda ölmeden hızlı bir şekilde run yapıp kısa sürede bitirmek. Yani şu an aslında ne kadar istiyorum? elli iki dakika çok iyi bir süre olabilir Insane için. elli iki elli bir dakika çok iyi bir süre olabilir. Ha, elli iki elli bir diyorum. O zaman zaten elli bir dakika dünya rekoruna yaklaşıyor. <laughs> Yani elli üç elli dört, elli ikinin işte elli iki otuz falan. Güzel olur. Peki burada bir hızlı bir etkisi olacak mı? Olur yüksek ihtimalle. Ben niye soruyorsam bu soruyu. Bakacağız. Güzel. Oha. Dur bakayım. Yok, dodge yapamazsın. Aa! Abi. <laughs> Adam bir anda oraya geliyor abi. Bir anda oraya geliyor. Orada oradaki boşluğu hemen kapatıyor. İyi denemeydi. Na, N T. Nice try. Nice try abi. Buradan da bir çıkmamız gerekiyor. Ee, bazı soruları da cevaplayayım bu arada. Whistleblower neden yapmıyorsun soruları da geliyor. Whistleblower'ı yapmak istemiyorum çünkü kısa. E, çok karma karışık geliyor. Sevmiyorum harita tasarımını. Ve kolay yani, herkes yapabiliyor.
My God.
Dolayısıyla çok tercih etmiyorum artık. Bir kere yaptım yeterli.
Vanished without a trace.
Tabii daha iyisi de olabilir ama çok şey yapmıyorum.
Was my intention or stupid?
Yalnız vurmadı ha.
Let's pull him in and slit his belly open.
İyi oldu bu, iyi.
Wait.
İyi oldu bu.
Just a moment.
Ki Chris'in ışınlanması yok mu? Yok. <laughs> Yok. Yani bu kadar. Burada umarım çok kaplamıyordur yeri ya bu zaman. Sayaç umarım çok fazla yer kaplamıyordur arkadaşlar. Feedbacklerinizi şey yapın. Abi yüzde yüz kanalizasyonda bir şey olacak. Başımıza bir şey gelecek ya. Bakın demedi demeyin abi. Gerçekten bilmiyorum. Ama o vanaları çevirdiğimiz yerde o iki dodge'u nasıl atacağız çok merak ediyorum. Çünkü çok hızlı Chris şimdi. Kendi yerinde olmayabilir. Çok enteresan bir şey bizi bekliyor. Çok enteresan bir şey bizi bekliyor abi. Bakalım neler olacak. iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burada hep düşüyorum diye düşünüyorum. Gerçekten ödüm bokuma karışıyor. Böyle geçelim. Evet, kanalizasyona geldik. Hadi bakalım, heyecanlıyım. Heyecanlıyım abi. Heyecanlar yüksek derecede. Güzel bir zıpladık. Sonra geri yaptık. Evet. Pil olmazsa ne bok yiyeceğiz onu merak <laughs> ediyorum. Geldik abi. Chris ne olur hızlı gelme. Ama sana yine de dodge atacağım reis. Yerin nerede olursa olsun. O dodge'u sana atacağım abi. O dodge sana atılacak hocam.
Geldi mi? Yok. Dur. Abi! Çok hızlı vuruyor. Normalden daha hızlı vuruyor. Normalden daha hızlı vuruyor. <laughs> Çok iyiydi abi. Çok iyiydi abi. Yeni challenge'ımız yok mu o zaman abi? Yeni challenge'ımız yok mu chat? Ay chat diyorum ya. Hep alışmışım canlı yayınlara. Arkadaşlar eğlenceliydi ya. Ama bak hep ona dodge attığım kısım orasıydı. İlk defa atamadım ve tek vuruşta ya çok hızlı vurdu bu arada. Yani şöyle hı diye vurdu yani. Hani bir anda şey yaptı. Yumruğunu salladı. Ben de knockout oldum. Evet arkadaşlar. Ee, <laughs> buraya kadar ilerleyebildik. Ee, daha fazlasını istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuzdur. Bence devam edelim buna abi. Insane modda e, deneme part bir, deneme part iki bitirene kadar abi en azından bir kere deneyelim. İçerik de çıkmış olur. E, denedik yani gördünüz, en azından denedik. Bitirmeye çalışacağım. Bitirmeye çalışacağım abi. Merak ediyorum bakın bitirebilecek miyim diye. Bunu canlı yayınlarda da deneyebilirim. Güzel olur. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Instagram tayfun erkan kırk yedi efendim. Twitch kanallarımı da, Twitch kanallarım sanki on tane kanalım var gibi. Twitch yayınıma da gelmelisiniz. Twitch canlı yayınlarım saat sekizde her gün. Ee, bir dün yayın yapamadım çünkü gözüm bayağı kötüydü. Bugün akşam saat sekizde oyun oynayacağız. Testere oynarız. Ee, öyle. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.